Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız. Yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, aslan burçları için kapattım. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Kim hamile? Hamilelik durumu var sanki. Bu biraz böyle riskli bir hamilelik olabilir ya da işte zor olan bir bebek olabilir ya da işte bebekle ilgili bir takım şey, hafif bir sıkıntı gibi bir şey olabilir yani. Ama böyle hamilelik durumu var. Bir konuda başarı elde edeceksiniz ya da işte bir konuyla ilgili böyle bir adım adım istediğiniz şeye doğru yaklaşıyorsunuz. Bir dileğiniz, bir isteğinize. Ama burada sanki böyle biraz bunu başardıktan sonra insanlar size şunu diyebilir. İşte nasıl yaptı bunu? Nasıl işte başarı elde etti? Bu nasıl böyle oldu? İşte sizinle ilgili bir takım fikirleri olabilir. Yüzünüze söyleyebilirler, tavırlarıyla belli edebilirler. Sizin yapmanız gereken burada evet hak ettiğiniz bir başarı, havadan gelen bir başarı değil. Gerçekten çok uğraştığınız bir konu. Birilerine de bir şey ispatlayacaksınız. Evet ama burada sanki böyle kibir yapmayın. Yani kibir yaptığınız anda sanki böyle o çabalayıp elde ettiğiniz şeyi boşa çıkarmış olursunuz. Kibir yapmayın. Böyle söyleyen insanlara da kulak asmayın ve yolunuzda ilerleyin. Büyük bir başarı var önünüzde. Gerçekten bunu siz bence hepinizin hayatı farklıdır ya da bazı arkadaşlar için belki bunlar geçerli olabilir. Böyle milim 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 böyle uzun zamanda böyle yol kat ederek kendi dişinizle tırnağınızla başardığınız bir durum. Evet, tabii ki haklı gururunuz olacak. İnsanlar da sizi gerçekten alkışlayacak ya da şaşıracak olanlar var. Ama oraya geldiğiniz zaman ya da bir şey başardıysanız eğer kibir yapmayın derim. Sonra hani bir takım şeyleri kaybedebilirsiniz. Ya da işte bu dönemde şunu yapmayın. Aa, işte o onu yapmış. İşte yani ya da bu dönemde şunu söyleyebilirim.
İşte o benim gibi başaramadı, işte başkaları yapamaz ben yapıyorum. Böyle ya da işte başkalarına örnek vererek bir kınama gibi konuşmalarda bulunmayın. Sınanabilirsiniz yani. Siz yolunuzda ilerleyin, söylenenleri umursamayın. Siz zaten ilerledikçe o kişiler arkada kalacaktır. Yani durum bunu gösteriyor. Başarı elde edeceksiniz. Böyle inandığınız, yaptığınız bir şey bu ama çabaladığınız bir konuyla ilgili. Gerçekten kendi başarınız bu sizin. Herkese de alkışlamak düşmeli. Evet, bazıları kıskanıyor olabilir, bazısı eleştiriyor olabilir, bazısı altta bir şey arıyor olabilir ama siz yeter ki kibire kapılmayın. A harfli birinden güzel bir haber alacaksınız. Çünkü kibire kapıldığınız sürece bu sefer sınavınız olur dediğim gibi. A harfi birinden haber alıyorsun. A ve Ş ya da S harfleri çıktı. Ya birlikte bu kişiye ait. Bunlardan bir haber alıyorsunuz, bu harflerden olan bir isim. Ya birisi sizin enerjinizi düşürüyor ya sevgili aslanlar. Ya böyle bir arkadaşınız varsa bence gerçekten mesafe koyun. Böyle biri varsa iş yerinize koyma. Yani siz ne, hangi konumdaysa bu kişi, işte aile bireyi olur, şu olur, bu olur. Birisi enerjinizi gerçekten aşağı çekiyor. Yani artık iç yüzünü bilmiyorum. Hani çok da şey gelmiyor bana, iyi niyetli gelmiyor. Kendi bunalımları olabilir diyeceğim ama bu birazcık böyle bunun içinde biraz kıskançlık da olabilir, kompleks de olabilir. Sanki birisi böyle sizi aşağı çekmeye çalışıyor. Bu en yakınınızdan biri bile olabilir diyorum size. Siz yeter ki biraz böyle mesafe koyun. Yani görmemeye çalışın, duymamaya çalışın. Çünkü yani bu gözleriyle de insanı yiyor. Yani çaktırmasa da böyle sinsi birisi, karanlık birisi, ruh olarak karanlık biri. Bazen böyle işte şurama bir şey oturdu gibi falan diyor olabilir misiniz? Sıkıntı basıyor bazen, böyle kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Yani gerçekten yorulmuşsunuz ama yani ruhen yorulmuşsunuz, düşünce, bedenen, belki bedenen o kadar bile değil ama işte belki bir şeyleri tek başınıza yapıyorsunuz, onun sorumluluğu var, yorulmuşsunuz. Bazı ilişkiler ya da bazı işlerle ilgili boğuşmuşsunuz, sorunlu insanlarla, onun sıkıntısı var. Yani içinizde bir hani öküz oturmuş derler ya, böyle bir durum var. Hane içinde de bir takım sıkıntılar var. Belki atlattınız ama hanede de bir evde bir sıkıntı var.
Ya birisi var felaket tellali mi derler, öyle birisi. Yani böyle her şeyi yetiştiriyor. Yani hiç söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi ya da bu duyduğum doğru mudur falan süzgeçten geçirmeden böyle bir yetiştiren birisi var. Tehlikeli bir kişilik bence. Zaten size gelip yetiştiriyorsa gidip başkası, sizdekini de başkasına yetiştiriyordur. Yani bu şey de olabilir. Yaşanan bir şeyi, gördüğü, yaşadığı bir şeyi hemen gelip size anlatmak da olabilir. Kendiyle ilgili değil ama hani ben ay bugün işte gittim de şuraya işte bir şey yaşadım, onunla işte otobüse bindim, bununla bunu, yani dışarıdan değil. Yani başka birini kötülemek amacıyla anlatıyor. Böyle tanıyorsunuz o kişiyi, bunun anlattığı kişiyi, kötülediği kişiyi. Yani ya da işte bak bu senin için bunu bunu dedi falan, böyle bir tavrı da olabilir. Yani birisi var, görevi buymuş gibi. Ağza bakla ıslanmıyor yani. Böyle çok bunu bence kale alıp gaza gelmeyin. Bu kişinin huyunu biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Belki de hani biliyorsunuzdur. Zaten umursamazsınız da. Yani böyle tatlı tatlı yetiştiriyor ya böyle bazı tipler. Bu da öyle. Bir de hani böyle bazılarının böyle bir şey laf söylediği, laf taşıdığı, laf yetiştirdiği hiç belli olmaz. Anlamazsınız. Aa dersiniz ki ne kadar sakin, ne kadar hanımefendi bir kadın, ne kadar beyefendi bir adam dersiniz. Oynuyordur ya da sessiz kalıyordur. Halbuki içi başka dışı başka, böyle vur ağız şeydir böyle. Baksanız hiç konuşmuyordur. Böyle sakin, sessiz. Böyle birisi bu sanki, böyle sessiz, sakin, hani böyle çata çat falan değil. Yani bunu öyle tanıyayım. Ben öyle bir ipucu vereyim size. Bu daha böyle şey belli olmaz ya, rengini belli etmez. Bu daha zor ve tehlikeli. Böyle birisi var. Diyorum ya, bu sizin yakınlarınızdan bile olabilir, çevrenizden, iş arkadaşınız, komşunuz, her şey olabilir. Bir adam var böyle derbeder gibi ya. Bu adam böyle o kadar sıkıntıda, o kadar sıkıntıda ki böyle kendini salmış. Ya aşkıyla ilgili sıkıntıda ya da işle ilgili sıkıntıda ya da kimsenin onu anlamadığını düşünüyor. Böyle bir takım sıkıntıda olan birisi var, bir erkek. Çok da anlatmadığı için anlamıyor olabilirler ya da gerçekten söylüyorsa da belki birileri görmüyordur, görmemezlikten geliyordur. Böyle bir durum. Dörtlü bir zamanda şok olacağınız bir haber duyacaksınız. Başkasıyla ilgili olabilir. İlla direkt sizinle ilgili. Hadi ya işte bu da bu öyle miydi? Aa bunu mu yaptı? Nasıl yani? Öyle miymiş bu falan diyeceğiniz bir durum var. Dörtlü bir zamanda böyle bir haber duyuyorsunuz.
Resmen bir tahta kurulmuş gibisiniz. Bir taht. Yani aslana da yakışır yani. Oturmuşsunuz bir tahta. Taht yani mevki. Yani hayatınızda bir yükselme yaşayabilirsiniz. Bir maddi bolluk yaşayabilirsiniz. Terfiye alabilirsiniz. Ne bileyim maaşınızla ilgili hani yükselirsiniz. Maaşınız da artar. Veya işte bir atıyorum bir şirkette çalışıyorsunuz. Genel müdürünüz gider, siz onun yerine geçersiniz. Yani bir yükselme, bir söz sahibi olma, bulunduğunuz şeyde işte söz sahibi olma ya da işte yeni bir iş, yani bir iş kurma, kendi işinizi kurma, başka belki çalışıyordunuz maaşlı, iş kurma, bu işte söz sahibi olma, patron olduğunuz için. Yani bir tahta kurulmuş haldesiniz. Yani hatta böyle iş kurma da olabilir dediğim gibi çalışanlar olacak yanınızda hatta. Veya işte mevki yükselir, altınızda çalışanlar var. Yani böyle alt üst dengesi var sanki. Siz böyle üste çıkmışsınız. Bir şey elde edebilirsiniz. Belki parayla ilgili de olabilir bu. Aslana da yakışır. Ama bu sanki böyle bir fırsat olarak çıkacak karşınıza. Yani bir anda olacak bir fırsat. Yani bir sihirli değnek size dokunacak ya da işte bekliyorsanız da beklemediğiniz dediğim hani hemen olacak gibi ya da olacak gibi durmuyordu ya bu iş diyebilirsiniz. Sanki böyle ne bileyim birinin yeri aniden boşalır, o mevkiye siz çıkarsınız. Yani öyle bir ani olabilir. Hani vardır orada gözünüz ama zamanı vardır ya da bekliyorsunuzdur bir şeyi ama öyle bir şey olacak ki çok büyük değişim var. O değişimle birlikte size bir takım güçler geçiyor. Elinize bir takım imkanlar ve fırsatlar geçiyor sevgili aslanlar. Hanede bir takım tartışmalar, krizler olabilir. Buna dikkat edin. Sanki hanede şey var. O kabul ediyor, o etmiyor, onlar ediyor. Olsun olmasın böyle hanede sıkıntı var açıkçası. Yani bu bir konuyla ilgili karara varamamak, ne yapılacağını bilememek. Siz böyle diyorsunuz, o öyle diyor, bunlar böyle diyor. Yani hanede bir takım konuşmalar, sıkıntı, bir konu var yani sıkıntı dediği. O konuyu bir türlü çözülemiyor. Çünkü her kafadan ayrı ses çıktığı için böyle bir durum var sevgili aslanlar. Siz bunu da çözersiniz <laughs> bence. Tahtınız, bahtınız güzel olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.